Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Ben de parmağımın çatlamış olmasının dışında gayet iyiyim. Geçen hafta video gelmedi çünkü aksilikler peşimi bir türlü bırakmadı. Ama bundan sonra aksiliklere karşı savaşma zamanım diye düşünüyorum. Artık pes etmeyeceğim yani ne olursa olsun. O yüzden şöyle bir şey düşündüm. Bayağıdır yapmadığımız bir seriye devam edelim. Hani şey vardı ya, bunu seviyorsanız bundan hoşlanacağınızı düşünüyorum. Bu sefer bu videoda bunu seviyorsanız kısmında bir Kore dizisi var. Eminim şu an anlamışsınızdır zaten. Squid Game'den bahsediyorum. Normalde Asya mı ya, yok almayayım diyen insanların bu fanı olduğu işte dokuz bölümlük macera ve hayatta kalma dizisinden hoşlandıysanız hoşlanacağınızı düşündüğüm birkaç bir şey var. Onlardan birincisi bir manga, adı Gantz. Şimdi onunla başlayalım. Aslında alışveriş videomda konusundan daha uzun bahsediyorum ama bu videoya özel kısa bir özet geçelim. Türü yine gizem, macera, psikolojik gerilim olan bu manganın Türkçe çevirisi var bu arada. Önceden bunu söylemiş olayım. Ve konusu da böyle bir oda dolusu aslında ölmüş olması gereken insanın bir küreyle uyanmasını ve sonra bu kürenin bu insanları bir oyuna kilitlediğini öğrenmeleri ve daha sonra bu insanların aynı Squid Game'deki gibi oyunlar oynayarak demeyeyim de savaşarak ya da bir oyun içinde kilitli kalarak kendi canları uğruna savaşmalarını anlatıyor ve bence aşırı güzel. Çizimleri hani çok temiz, çok soft çizimler değil konusundan dolayı zaten. Hatta artı on sekiz diye biliyorum. Ama böyle şeyler benim hoşuma gittiği için ve eğer siz bu Squid Game'i sevdiyseniz sizin de hoşunuza gider diye düşünüyorum. O yüzden bir bakın bence. İkinci önerim yine bir manga. Adı As the Gods Will. Bu da yine çok çekirdeği bence diğer dizimiz ve mangayla aşırı benziyor. Şöyle Japonya'daki liseli öğrencilerin hayatta kalmak adına oynadığı oyunları izliyoruz bu sefer de. Dediğim gibi beş ciltlik olduğu için hani çok kısa okursunuz. Hani bir haftanızı bile almaz diye düşünüyorum okumak. Ama işte bunun Türkçe çevirisi yok. O yüzden sanırım internetten okumanız gerekecek. Ben İngilizce okumuştum. İsterseniz size hani okuyabileceğiniz bir sitenin linkini veririm ama o da işte korsana giriyor. Bilmiyorum, bunu yapmayı ister misiniz? Son önerim de Netflix'te izleyebileceğiniz on iki bölümlük bir anime. Adı High Rise Invasion. Türü yine işte psikolojik gerilim, macera ve hayatta kalma. Konusu da Yuri var, liseli bir genç kız. Bir anda kendini böyle çok yüksek gökdelenlerin olduğu ve bu gökdelenler halatlarla birbirine bağlı bir evrende buluyor. Ve bu evrende düşmanları maskeli. Yine bir maske. Ve bu evrenin işleyişi, yani hayatta kalmak istiyorsan öldüreceksin. Çünkü yoksa ölen sen olursun. Yuri bu evrende hem abisini bulmak istiyor hem de kimseyi öldürmeden bu evrenden kurtulmak istiyor ve tabii sırrını da çözmek istiyor. Bu evrenin ne olduğunu, kimin kurduğunu, kimin onları buraya hapsettiğini, abisinin niye kayıp olduğunu vesaire. Şimdi konusu hayatta kalmak olunca ölüm, işte kanlı sahneler vesaire çok fazla oluyor. Ama ben böyle beni rahatsız eden şeylerden aşırı hoşlanmak üzere Lanetlendiğim için benim aşırı hoşuma gidiyordu izlemek. Yani bir kan görmek ya da işte bir insanın ölümünü seyretmek beni rahatsız etmedi. Ama sizi edebilir. Bunun uyarısını baştan yapayım. Zaten artı on altı ya da artı on sekizdi diye hatırlıyorum. Bu animenin başında da söyleniyor, bu uyarısı var. Ama işin güzel tarafı baş karakterimiz hani oyunu kurallarına göre oynamak yerine yeni kurallar yaratıyor ve bir isyan başlatıyor. İşte bu gökyüzünü fethedeceğim ve buradan kurtulacağım gibi büyük cümleler bile kuruyor. Evet, bunlar bir liseli kıza belki çok da uymayan cümleler gibi geliyor olabilir ama bence cuk oturmuştu ve benim çok hoşuma gitmişti izlemek. Eğer siz de gerilmekten hoşlanıyorsanız içim rahat bir şekilde önerebilirim size bu animeyi. Ve bu haftalık da bu kadardı. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.